Kadınlar
Kadınların trafiğe girmesi yasaklansın.
Hayır, kadınların trafiğe girmesi niye yasaklanıyor? Yasaklanmasın. Bir şey söyleyeceğim. Kadınlar neden trafikte afallıyorlar? Bak bunun sebebi erkekler. Çünkü erkekler o kadar sabırsızlar ki böyle kadın şoför gördüğü zaman başlıyorlar zaten kendi işlerine. Ha, kadın şoför değil mi? Bak sıkıştırıyorlar. Ondan sonra önlerine geçiyorlar. Böyle yanından böyle kadının üstüne sürerek geçiyor arabayı. Kadınlar nazik varlıklar, naif varlıklar. Şimdi kadınlar bak bütün trafikte sadece kadınlar olmuş olsa bak ne bir trafik kazası olur, ne trafikte kavga olur. Bütün kadınlar arabalarını rengarenk yaparlar. Böyle pembeler, kırmızılar, fıstık <laughs> yeşiller. Tam bir nezaket, tam böyle bir naiflik olur. Beklerler, tatlım sen geç önden ben beklerim seni falan derler. Ama erkekler nasıl? Daha kadın şoför olduğunu görünce şeyde basıyorlar. Don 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 diye basmaya. Çok rahatsız edici. Yani kadınlar kötü şoför değil, erkekler kötü şoför. Kadınları strese sokuyorlar. O yüzden kadınlar çok böyle naif varlıklar olduğu için böyle biri korna dan dan diye basınca afallıyorlar, şaşırıyorlar, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Yoksa her alanda olduğu gibi biz trafikte de bence gayet başarılıyız.
Herhalde.